Merhabalar, bugün e, sizlerin karşısında farklı bir video ile çıkmak istedim çünkü uzun süredir aklımda yapmak istediğim bir şey vardı. Sizinle soru cevap videosu yapmak istiyorum. E, uzun süredir yapmak istiyordum çünkü bazen dans videolarımın altında e, sorular soruyorsunuz. E, onlara yanıt veriyorum. Sonra dedim ki niye bir soru cevap videosu yapmayalım vereceğim ve bunun için şöyle uzun bir video çekmek istiyorum. E, yani hayat bu ara biraz yoğun gidiyor. Normale göre hayat. Evet, tam olarak o şekilde gidiyor. O yüzden bulduğum ilk fırsatta bu videoyu çekmek istedim. Sizden yapmanızı istediğim şey ise e, dansla ilgili olur veya herhangi bir konu olur. Konu sınırlaması asla yok. Bana sormak istediğiniz tüm soruları bu videonun altına yazmanızı istiyorum. Sorularınızı bekliyor olacağım. Hepsine tek tek cevap vereceğimden hiç şüpheniz olmasın. Ee, dediğim gibi herhangi bir sınırlamamız yok. Her şeyle ilgili soru sorabilirsiniz. Ne yapalım? Soruları bekleyelim o halde. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hello. <laughs>